Şimdi arkadaşlar, Orkun Kökçü transferiyle ilgili konuşmak istiyorum. Ee, reddettiği takımları falan baktım. Yani ben ihtimal vermiyorum böyle bir şey de. Newcastle, Liverpool, Inter, United, Tottenham, Galatasaray ile Fenerbahçe girmiş bu transfere. İstemişler daha doğrusu. Bunları Orkun ne ara reddetti bilmiyorum yani. Ya bunları alayını reddetti. Orkun Kökçü Beşiktaş'ta olduğu için beş milyon euroya imza attı. Şeye, beş milyon euro maaşa Beşiktaş'a, çok koyu Beşiktaş'ta olduğu için imza attı. Ya bunlar artık iki bin yirmi beş yazında, yaz transfer döneminde bunlar konuşulmuyor olması lazım ya. Bu kadar. Arkadaşlar, Galatasaray Fenerbahçe girse o transfere, Beşiktaş'ın sadece ben bak bu diğerlerini saymıyorum, saymıyorum yani. Liverpool, Tottenham, Inter bunları saymıyorum yani. Zaten Newcastle'ı saymıyorum. Bunlar girmez zaten bu transfere. Yani bu çok iyi oyuncular var. Orkun'dan kat kat iyi oyuncular var yani. Orkun sanki böyle yani çok Beşiktaş'ı uçuracak transfer gibi. Orkun'un yanına oyuncu almazsan Orkun sırıtır yani. Bunu yaşayacağız hep beraber yani. Beşiktaşlar şu an kızacak bana eminim ama yani beş, yanına Thomas Partey şu an zaten sıkıntılı durumları da. Thomas Partey veya Bissouma. Beşiktaş'ın Bissouma'ya girmesi lazım. Orkun'un transferinin anlamlı olması için Beşiktaş'ın Bissouma tarzı, böyle Jose de Sousa tarzı oyuncu alması gerekiyor yanına ki Orkun iyi bir şey olsun yani. İyi transfer olsun yani. Yanına birini almazsanız Orkun Demir Ege Tıknaz oynamayacak herhalde Orkun, Orkun Kökçü'nün yanında. Veya Kartal Kayra oynamayacak herhalde. Ama şu an onu biz göremiyoruz Beşiktaş'tan. Yani çok abartılıyor bence. Hani ha yirmi dört yaşında buraya gelmesi abartılacak bir şey. Ama Newcastle'la Liverpool'u yani hadi diyelim Galatasaray Fenerbahçe'yi reddedi, ben Beşiktaş'ta oynarım dedi. Hadi, hadi onu kabul edebiliyorum ama yani hadi Inter, United onları tamam hadi. Pardon. United'da anladım yani. Tottenham'ı da anladım hani reddettiğini. Diyelim ki. Ya Newcastle, Liverpool'da reddedilmez arkadaşlar yani. Bir de ya bunlar reddedilmez. Liverpool hele hiç reddedilmez yani. Liverpool'dan sen Liverpool'un C V'ne yazdır abi. Türkiye'de alacağın maaş yani Beşiktaş bile olsa sekiz dokuz hani. Beşiktaş vermez o paraları da. Yani veremez yani. Ee, bilmiyorum ya, Beşiktaş çok uçtu gibi ama iyi transferler yapıyor Beşiktaş. Kyle Walker Peters falan çok iyi. Ee, Tammy Abraham da iyi. Beşiktaş iyi, iyi gidiyor şu anda transferde. İnşallah devam eder.